Bir diğer devlet Köktürk Devleti. Köktürk Devleti beş yüz elli iki yılında Bumin Kağan tarafından bugünkü Moğolistan sınırları içerisinde yer alan Ötüken merkez olmak üzere kurulmuş olan bir devlet. Bumin Kağan ülkeyi Türk geleneklerine göre Doğu Batı diye ayırıyor ve ikili teşkilat dediğimiz teşkilatı uyguluyor. Doğu biliyorsunuz Oğuz Kağan Destanı'nda Büyük Hun Devleti'nde de bahsetmiştik. Doğu kutsal sayılıyor. Dolayısıyla asıl hükümdar Bumin Kağan doğuda yer alıyor. Ve Bumin Kağan'ın kardeşi ise İstemi Yabgu batıda yer alıyor. Bumin Kağan'ın doğuda batıda ise İstemi Yabgu'nun yer almasından sonra daha sonra batıda Tardu, doğuda ise Tapo Kağan yer alıyor. Ancak Tapo Kağan'dan sonra yerine geçen İşbara Kağan'ın doğudaki üstünlüğünü Tardu kabul etmeyince devletin ikiye ayrılmasındaki en önemli nedenlerden bir tanesi budur. Ve Türk devletlerinin kısa süreli devam etmesinin, yıkı, kısa sürede yıkılmasına neden olan en büyük nedenlerden birisi budur. Ve Köktürkler Çin'in uyguladığı politikalar yüzünden özellikle Çin'in yapmış olduğu entrikalarla birlikte önce bölmesi, sonra parçalaması, daha sonra da egemenliği altına alma çalışması ile birlikte beş yüz seksen iki yılında Doğu ve Batı Köktürkleri olarak ikiye ayrılmıştır. Doğu Köktürkleri altı yüz otuz, Batı Köktürkleri ise altı yüz elli dokuz yılında Çin'e bağlanarak bağımsızlıklarını kaybetmişlerdir. Köktürk Devleti'nin sınırları burada Mançurya dediğimiz bölgeden Hazar Denizi'ne kadar uzanan ve merkezi o biraz önce bahsettiğimiz Ötüken dediğimiz, dediğimiz bu alanda kurulmuş olan bir devlet. Köktürk Devleti'nden sonra bir diğer devlet ise ikinci Köktürk Devleti, bir diğer adıyla da Kutluk Devleti. Kutluk Devleti elli yıl kadar Çin'in esaretine girdikten sonra önce birinci Köktürk Devleti elli yıl kadar Çin'in esareti altında kalıyor. Ve özel birkaç defa Çin'in esaretinden bağımsızlığını kazanmak amacıyla mücadeleye girişiliyor. Bunlar içerisinde en çok dikkat çekici altı yüz otuz dokuz yılında gerçekleşen Kürşat ve arkadaşlarının gerçekleştirmiş olduğu bağımsızlık mücadelesi. Bazı geceler şehirde dolaşmaya çıkan imparator yakalanarak kaçırılacaktı. Fakat planın tatbik edileceği gece ansızın patlayan fırtına yüzünden imparator saraydan çıkmadı. Kararın geciktirilmesini mahsurlu gören Kürşat ve arkadaşları bu defa doğruca saraya yürüdüler. kırk Türk sarayı ele geçirip başkente hakim olmayı düşünüyorlardı. Yüzlerce muhafız telef edildiyse de dışarıdan sevk edilen orduyla başa çıkamadı. Bunun üzerine saray ahırlardan seçme, saray ahırlarından seçme atları alarak Vey Irmağı'na doğru çekildiler. Ancak fırtına ve sel köprüleri yıkıp götürmüştü. Irmak kenarında Çin ordusuyla savaşa tutuşan Kürşat ve arkadaşları birer birer öldürüldüler ve bu şekilde bağımsızlık mücadelesi son buluyor. Ancak bu Kürşat ve arkadaşlarının özellikle göstermiş olduğu bağımsızlık mücadelesi Diye daha sonraki mücadeleler adına önemli bir gösterge oluyor. Ardından altı yüz seksen iki yılında Kutluk Kağan döneminde bağımsızlık elde ediliyor. Bu yüzden Kutluk Kağan'a verilen bir ünvan vardır. O da İlteriş'tir. İlteriş, devleti toplayıp derleyen anlamında tekrar bağımsızlığını kazanmasından dolayı bu yüzden Kutluk Kağan'a verilen ünvandır. Kutluk Kağan'dan sonra en önemli hükümdarları Bilge Kağan ve kardeşi Kültigin, bir diğeri ise bu devlet işlerinde yardımcı olan veziri Tonyukuk'tur. Bunlar üçü birlikte hareket ederek Kutluk Devleti'nin güçlenmesini sağlamış, Çin'e karşı başarılar kazanmışlardır. Bu üç devlet adamının ölmesinden sonra iç ayaklanmalar artmış, Basmil, Karluk ve Uygur birleşerek ikinci Köktürk Devleti'ni yıkmışlardır. Ancak bu üç devlet adamının en önemli özellikleri içerisinde yer alan Türk Edebiyatı'nın ilk örneği olan Orhun yazıtlarını, bir diğer adıyla da Orhun kitabelerini bırakmış olması. Türk adının geçtiği ilk tarihsel metindir Orhun yazıtları ve Köktürkler dönemine aittir. Bilge Kağan üç kişi adına dikilmiştir. Bilge Kağan, kardeşi Kültigin ve veziri Tonyukuk adına sekizinci yüzyılda dikilmiş olan bir eserdir. Orhun yazıtlarında geçen en önemli özelliklerden bir tanesi ise İlteriş Kağan'ın, Kutluk Kağan'ın en büyük destekçisi, yardımcılarından birisi ise eşi İlbilge Hatun olması yönüyle, bu yönüyle devlet yönetiminde kadınların da etkili olduğunun bir göstergesidir. Kutluk Kağan'ın sınırları, Kutluk Devleti'nin sınırları Mançurya dediğimiz yine bu bölgeden Hazar Denizi'ne kadar uzanan bir bölgedir. Merkezleri ise bu bölgede yer alan Ötügen. Bir diğer devlet Uygur Devleti. Köktürk Devleti'nin yıkılışıyla ortaya çıkan siyasi boşluğu doldurmuş olan Uygurlar yedi yüz kırk beş yılında bugünkü Moğolistan çevresinde kurulmuşlardır. Ve merkezi şurada görmüş olduğunuz gibi Karabalgasun'dur. Uygurlar önce Büyük Hun Devleti, daha sonra Köktürk Devleti'nin egemenliği altında yaşıyor ve daha ardından yedi yüz kırk beş yılında ise bugünkü Moğolistan sınırları içerisinde yer alan Karabalgasun merkez olmak üzere kurulmuş olan bir devlet. Kutluk Bilge Kül Kağan tarafından kurulmuştur ve merkezleri, başkentleri Karabalgasun'dur. Çinlilerin bazı topraklarını ele geçirerek egemenliklerini, alanlarını genişletmişlerdir. Bu gelişmede Çinlilerin, özellikle Çinlilerle yapılmış olan Talas Savaşı önemlidir. Çinlilerle Araplar arasında gerçekleşen Talas Savaşı, ki bunu bundan sonraki süreç içerisinde anlatacağız yine. Işık Doğuyor konusu içerisinde, İslam tarihi içerisinde bahsedeceğiz. Araplarla Çinliler arasında gerçekleşen Talas Savaşı'nı Çinliler kaybedince bu siyasi boşluktan da yararlanarak özellikle Uygurlar bu bölgeye hakim olmuşlardır. Uygurlar Çin'de çıkan ayaklanmaları bastırması için Çin'e giden Bögü Kağan'ın Mani dinini girmesiyle bu dini benimsemişlerdir. Dolayısıyla din değiştirmişlerdir.
Mani dini hayvan etinin yenilmesini yasaklıyor ve savaşa karşı çıkıyor. Askeriye önem vermeyen felsefesiyle Türk inancına, yaşam tarzına uygun değildi. Mani dininin benimsenmesinden sonra hareketli hayatlarını kaybeden Uygurlar, burası çok önemlidir, yerleşik hayata geçen ilk Türk halkı olmuşlardır. Tabi Mani dininin kabul edilmesi birçok yaşayışlarında birçok şeyin de değişmesine neden oluyor. Yaşam şekillerinin değiştirilmesi içerisinde geçim kaynaklarından, geçim kaynakları içerisinde neler değişmiştir? Daha önce Türkler özellikle konar göçer halde yaşarlar. Ancak konar göçer halde yaşayan Türkler bundan sonra neye başlıyor? Yerleşik hayata geçiyor. Yerleşik hayatı konar göçer hayat içerisinde yapılan özellikle en önemli faaliyet hayvancılıktır. Daha sonra hayvancılıktan sonra Türkler yerleşik hayata geçilmesiyle birlikte gerçekleşen en önemli olay tarımdır. Burası çok önemlidir. Bu yerleşik hayata aitken diğeri ise hayvancılık daha çok kime aittir? Konar göçer Türklere aittir. Ve geçim kaynakları değişiyor. Bunun yanında sanat anlayışları da değişiyor. Sanat anlayışları içerisinde yer alan yerleşik hayatın en önemli özelliği nedir? Mimari eserlerdir. Burada da bahsedeceğimiz ev, tapınak şeklinde mimari eserler gerçekleşiyor. Ancak daha önce gerçekleşen göçebe, konar göçer Türklere ait olan en önemli olay ise nedir? Çadırlarda yaşanılmasıdır. Bu yönüyle mimari eser çok fazla kalmamıştır. Dolayısıyla sanat anlayışının da değişmesine neden oluyor. Milli özelliklerine de etki ediyor ve yerleşik yaşamla beraber tarım ve hayvancılık, biraz önce tarım, ticaret özellikle pardon, tarım ve ticaretle uğraşmaya başlıyor. Uygurlar hayvancılığı ve göçebe yaşamı bırakıyor. Diğer Türk devletlerinden farklı olarak kalıcı mimari eserler bırakıyor ve bunun yanında çadır terk ediliyor. Daha sonra iç çekişmeler nedeniyle zayıflayan Uygurlar Kırgızlar tarafından sekiz yüz kırk yılında yıkılıyor. Uygurların en önemli özellikleri içerisinde yer alan bir diğer özellik türeyiş ve göç destanlarının bulunmasıdır. Günümüzde ise Uygurlar Çin Halk Cumhuriyeti'nin yönetimi altında Doğu Türkistan Uygur Cumhuriyeti'nde yaşamaktadırlar. Bir diğer özellik Türklerin yaşadıkları coğrafya onların kültür ve medeniyetlerine etki etmişlerdir. Türkler ilk başta yaylak ve kışlak yani konar göçer. Bir dönem yaylada bir dönem ise kışlıkların daha çok ılıman olan yerde, kışın ağır şartlarının olduğu yerde ılıman iklimin bulunduğu alanlarda yaşıyor. Bundan dolayı Türkler Geçim kaynağı, temel geçim kaynağı hayvancılıktır. Ancak tarımla da uğraştıkları yer yer görülür. Özellikle bu Uygurlar döneminde daha fazladır ki sulama kanalları dahi Uygurlarda ne yapılmaktadır? Görülmektedir. Temel gıda maddeleri hayvancılıkla uğraştıklarından dolayı daha çok et ve et ürünleridir. Hayvansal gıdalar daha çok alınmaktadır. Bunun yanında Türkler ok atmayı, ciriti, ciriti kullanmayı, yine at yarışı gibi birçok spor da ne yapmaktadır? Gerçekleştirmektedir. Bunun yanında güreş özellikle yapılan bir diğer önemli spordur. Türkler yaptıkları otlak ve yaylak, özellikle hayvancılıkla uğraştıklarından dolayı otlak ve yaylak devlet malıdır. Dolayısıyla otlak ve devlet yaylak devlet malı olduğundan dolayı bu durum kişilerin büyük toprak sahibi olmalarını engelledi. Dolayısıyla Türk devletlerinde kölelik ve bazı kişilerin ayrıcalıklı hale gelmesi kesinlikle önlenmiştir. Otlak ve yaylağın devlet malı olması bunda en önemli özelliktir. Bir diğer özellik ise Türklerde sanat anlayışıdır. Türklerin yaşadıkları coğrafya ve konar göçer hayat şartlarına uygun olarak gelişmişti. Bundan dolayı Türkler taşınabilir sanat eşyaları yapmışlardır. İşte bunlar içerisinde kemer tokaları, süs eşyaları, kılıç kabzaları gibi birçok sanat eseri de bulunmaktadır. Ancak daha önce de bahsettiğimiz gibi Uygurlarla birlikte özellikle bunu yapmaktadır?